Herkese selamlar. Envantere katılmasına çok kısa zaman kalan Akıncı'nın operasyonel faaliyetlerinden ve nasıl oyun değiştirici olacağından bahsedeceğiz. Teknik bilgilerinden daha çok operasyonel anlamda yorumlamaya çalışacağız. Teknik verileri alanında uzman kişilerin yorumlamasını daha uygun buluyorum. Bu kanaldaki amacım savunma sanayi ürünlerimizi evirip çevirmeden dünya önümüzde duramayacak üslubuyla değil, olanı olduğu gibi anlatmaya çalışmak olacaktır. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı unutmayın. Atatürk'ün vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünün vücut bulmuş hali olan Bayraktar, TUSAŞ ve diğer firmalarımıza teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Çünkü diplomasinin çözemediği yurt içi veya yurt dışında Türk çıkarlarını tehdit eden herhangi bir durumla karşılaşıldığında bu yapılan İHA sistemleri sayesinde Türkiye sert gücünü kullanabiliyor. Eğer bu sistemleri üretip bu denli etkili kullanamasaydık emin olun bu coğrafyada işimiz daha zor olurdu. Terörle mücadelenin yurt içi gündeminden büyük oranda çıkmasına Türk SİHA teknolojisinin büyük yardımı oldu. Türkiye, MALE yani orta irtifa İHA'larla dünyaya bu konuda kendini kanıtlamış bir ülke. Bayraktar TB2'nin düşük radar kesit alanı sayesinde Suriye, Libya ve Karabağ'da yaptıkları ortada. 2010 yılından sonra atağa kalkan İHA teknolojimiz savaş doktrinlerini değiştirdi. Bu başarı kusursuz ancak her zaman daha ileriyi hedefleyen mühendislerimiz sayesinde değişen ve gelişen dinamikleri de takip ederek artık bir üst lige çıkıyoruz. Nedir bu üst lig? HALE yani yüksek irtifada görev yapacak olan İHA'ların olduğu sınıf. Akıncı TİHA'mızla bu üst ligin tepesine oturacağız. Kim ne derse desin şundan emin olabilirsiniz. Bayraktar TB2'lerden edinilen tecrübe ile Akıncı TİHA'lar gerçek bir oyun değiştirici olacak. Akıncı özgün yapay zeka sistemi sayesinde çevresel koşulların daha da farkında olacak. Operatörlerine uzak uçuş ve otomatik teşhis edebilme imkanı sunacaktır. 6 adet yapay zeka bilgisayarı olacak. Şöyle söyleyeyim, öyle bir İHA olacak ki kendi kararını kendisi verebilecek. Yapay zeka bilgisayarı Bayraktar'da sadece bir adetti. Bu 6 yapay zekalı sistem ne yapabilir acaba? Hiç düşündük mü? Diyelim Ankara'da kontrol istasyonunda bulunan bir personel Malatya ya da Kıbrıs'tan kalkan SATCOM'lu TİHA'yı yani uydudan kontrol edilebilen TİHA'yı 500 kilometre mesafedeki hedefe operasyon yaptırabilecek. Bu İHA hedefine giderken düşman unsurları kendi zekası sayesinde otomatik işaretleyebilecek. Gerekirse bu bilgileri en yakın savaş uçağıyla paylaşabilecek. Kendi kararını alıp bunu uygulayabilen bir sistem olmasıyla Akıncı kendi sınıfında lider olacak. Akıncı kendi gibi başka akıncılarla yapay zeka sayesinde koordineli çalışabilecek. Akıncı'ya uzaktan erişimi elektronik harp ile engelleseler dahi görevini kendi başına tamamlayabilecek. Çünkü yapay zekaları sayesinde değişen her koşula hazırlıklı olacak. Aynı anda birçok hedefi imha edebilme kabiliyetine sahip olacak. Akıncı, savaş uçaklarının yaptığı bazı görevleri de icra edecektir. Taşıdığı aselsan AESA radarı sayesinde görünürlüğü büyük oranda düşecek. Hava-hava radarları engel tespit radarı sayesinde havadan gelebilecek her türlü tehdidi tanımlayıp ona angaje olabilecek. Akıncı ile havadan bombardıman da icra edilebilecektir.
Ülkemizde milli olarak geliştirilen hava-hava füzeleriyle donatılacak olan Akıncı TİHA, hava-hava görevlerinde kullanılacaktır. Günümüz savaş uçaklarına karşı çok etkili olamayacağı düşünülse bile helikopter avcısı olacağı kesin. Diyelim bir noktaya helikopter ile yakın taarruz edilecek. Akıncı'ya takılan İHA podlarından atılan sürü kamikaze dronlar helikopter taarruza başlamadan önce hedef bölgeye saldırarak operasyona destek verebilecek. Yüksek teknoloji ürünü olan Bayraktar Akıncı, yerli ve milli olarak üretilen MAML, MAMC, Cirit, UMTAS, Bozok, MK-81, 82, 83, Kanatlı Güdüm Kiti, Gökdoğan, Bozdoğan, Soma gibi mühimmat, füze veya bombayla donatılacaktır. Bu şu demek, Türkiye'nin jet motorlu olmasa bile küçük çapta bombardıman yapabilecek İHA'sı var artık. Her ne kadar bu sisteme sahip olmakla havacılık konusunda caydırıcılığımız artsa da bu sistemlerin insanlı savaş uçağına karşı pek şansı yok. Ancak savaş uçakları ve hava savunma sistemlerine önleme yapıldıktan sonra bir Akıncı filosu çelikten keskin kanatlarıyla düşmanın üstüne karabasan gibi çökeceği kesin. Sizin gibi merakla beklediğim bu sistemi bir an önce göklerimizde görmek en büyük dileğim. Önümüzdeki videoda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın caydırıcılık için uçak gemisi yapacağız açıklamasından sonra gözlerin çevrildiği uçak gemisi üretim süreçlerini inceleyeceğiz. Uçak gemisi yapmanın maliyeti ve gerekliliğini konuşacağız. Videoyu kaçırmamak adına kanala abone olabilirsiniz. KÜLTÜRK kanalından sevgilerle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.